Çekiyorum. Haydi Sait.
O baba bir şey ya, lüfer ha.
Lüfer değil. O kırlangıç. Oley! Kırlangıç aldı.
Çek oğlum çek. Çek babayı.
Bu çekiliyor, çekiliyor.
Çok küçük ama lan.
Aa! Yok yok, iyi.
İyi mi lan? Atayım geri.
İyi. Hayır hayır, atma.
Ya atalım, çekimdesin abi. Çek de atalım şunu ya.
<laughs> Peki. Tamam, çekiyoruz.
Evet, kırlangıcı yakaladık. Evet arkadaşlar.
Sait şimdi gösterge yapıyor.
Kırlangıcı yakaladık ama bizim olayımız bu küçücük kırlangıcı yakalamak değil işte. Dur oğlum dur, düşürme.
Dişi yok onun, dişi yok. Tamam.
Bu kırlangıç gördüğünüz üzere bu prenses kanatlı.
Güzel. Solungaçlarından tut. Aman. Hayvan düştü.
Neyse siktiri silersin.
Gırtlağından tut.
Evet, bu denizlere gidiyor arkadaş. Hadi bakalım.
Ay, hayvanı yaralayacağım.
Ayda. Olta gitti. Dur oğlum dur. Öndekilerini kes, tamam mı?
Hadi.
Haydi gidiyoruz. Haydi güle güle.
Ya, yatırarak at.
Haydi haydi haydi. Haydi güle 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 güle. Hoşça kal. <laughs> Ön taraflarını kes ama ha.